Türkiye'de gündem olan genel af iddialarına ilişkin AK Parti'den açıklama geldi. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, DEM Parti heyetiyle görüşmelerine ilişkin terör suçluları dahil genel af ve Abdullah Öcalan'a ev hapsi yolunun açılacağı iddialarına yanıt verdi. Gündemimizde yok, dedi.
Bu olaylara böyle şartlı, birbirine bağlantılı, bir şey olursa o olur, o olmazsa hiçbir şey olmaz gibi bir süreçte yaklaşmayı ben doğru bulmam açıkçası. Öyle bir genel af gibi bir konuda gündemimizde şu anda yok.
Abdullah Güler, İmralı'da terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'la görüşen DEM Parti heyetinin dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti grubunu ziyaretine ilişkin değerlendirme yaptı.
İçerik hakkında bir şey deme imkanım yok. Çünkü karşılıklı bir güven ilişkisi içerisindeki mahrem bir görüş alışverişiydi. Türkiye'nin en önemli meselesi haline gelmiş bu konunun çözülmesi ve sonuçlandırılması noktasında iyi bir ortam var. Yani en azından hava çok olumlu bir zeminde yürüyor. Herkes de bir şekilde iyi niyetle buna katkı sağlama çabasını görüyoruz.